6.20. 6.37. Ezel, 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 Ezel.
Uzun bir aradan sonra hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki çok uzun zamandır video çekemiyordum. Artık videolarıma devam edeceğim. Videoma geçmeden önce arkadaşlar abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve abone ol tuşunun yanındaki zil işaretine basmayı unutmayın. Neden video çekmediğime gelirsek arkadaşlar, biliyorsunuz ki ben taekwondo sporu ile ilgileniyorum ve Türkiye şampiyonam vardı arkadaşlar. Hem okula gidiyordum hem hastalanmıştım, okulda da sınavlarım vardı. Çok yoğun dönemden geçmiştim. O yüzden videoda çekemedim arkadaşlar. Ama bundan sonra sürekli beraber olacağız inşallah. Bu video Türkiye şampiyonu olarak çektiğim ilk video arkadaşlar. Ve işte madalyam da burada. Bakın böyle çok güzel bir madalya arkadaşlar. Ankara'da düzenlenen Türkiye Taekwondo Poomsae Şampiyonası'nda minikler kategorisinde birinci oldum arkadaşlar. Ve bu benim 7. madalyam oldu. Yani çok mutlu olmuştum orada arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir madalya. Bu benim ilk Poomsae kategorisinde aldığım altın madalya arkadaşlar. O yüzden çok mutlu oldum ben. İki tane daha altın madalyam var ama o Poomsae kategorisinden değildi. Bu videomun sonunda şampiyonluğumla ilgili resim ve videoları koyacağım. O yüzden sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Nasıl şampiyon olduğuma gelirsek çok fazla çalıştım arkadaşlar. Antrenmanlarımı da aksatmamaya çalıştım ama dediğim gibi hasta olduğum için antrenmanlarımı da mecbur aksatmak zorunda kaldım. Ama ben yine de evde ufak ufak <laughs> çalışıyordum yine de. Düzenli çalışma, planlı çalışma beni buralara getirdiği için çok mutluyum arkadaşlar. Emeğimin karşılığını aldığımı düşünüyorum. Biliyorum içinizde tekvando ile ilgilenenler var. Sporunuzu hiç bırakmayın. Size tavsiyem hedefinizi yüksek tutun. Hepinizin iyi yerlere geleceğine inanıyorum. Bu arada arkadaşlar internette şampiyonluğumla ilgili haberler yayınlandı. Google'a arama motoruna Ezel Toprakpınar yazarsanız benimle ilgili haberleri görebilirsiniz. Bu arada Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Biri Ezelle Eğlence, diğeri de Ezel Toprakpınar. Lütfen ikisini de takip edin arkadaşlar. Benim bugünlük videom bu kadar. Şimdi şampiyonluğumla ilgili resim ve videolara bakabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.